Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde noktalama işaretlerini göreceğiz. Noktalama işaretlerinin neler, nerelerde kullanıldığı, cümleme nasıl bir etkisinin olduğunu, e, olduğunun üstüne değineceğiz. Sorularda nasıl karşıma geldi? Şimdi duygu düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirtmek üzere yazıda kullanılan işaretlere ben noktalama işareti diyeceğim. Birden çok noktalama işaretlerim var. Fakat benim karşıma en çok nokta, virgül, iki nokta, noktalı virgül, soru işareti, ünlem işareti gibi noktalama işaretleri gelmektedir. Ben ilk olarak noktayla başlayacağım. Nokta sizin ilkokuldan da bildiğiniz üzere öncelikle cümlelerin sonunda nokta kullanılır. Çocukluğumu özlediğim için eski bayramlara özlem duyuyorum. Cümlemi bitirdim, noktamı koydum. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu dediğim zaman cümlemi bitirdim, noktamı koydum. Devam ediyorum. Bazı kısaltmaların sonunda kullanılıyor. Mesela prof dediğim zaman bunun profesör olduğunu, D R dediğim zaman doktor olduğunu, cad dediğim zaman cadde, sok, sokak, avukat A V, av diyorum, sıfat S F ve benzeri V B e, kısaltmalarını kullanıyorum ve bu kısaltmaların sonunda da ben noktayı kullanıyorum. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılıyor. Benim sıra bildiren eklerim nelerdi? Incı, inci, uncu, üncü ekleriydi. Ben bunu tek noktayla da ne yapardım? Sayıma ekleyebilirdim. Mesela altıncı, beşinci, ikinci, dördüncü, on beşinci diyebiliyorum. Bunu bana veriyor. Ama hiçbir şekilde arkadaşlar sayımın yanına noktayı koyduktan sonra kesme işaretiyle ayırıp o eki yazamam. Ya da o eki e, ıncı, inci, uncu, üncü sıra bildiren ekleri yazdıktan sonra sayıma ekleyip say-, yazı olarak yazdıktan sonra ben noktayı koyamam. Bunu unutmuyoruz. Evet, bir yazının maddelerini gösteren rakam ve harflerden sonra kullanılır. Mesela büyük bir başlık yaptıktan sonra alt başlıkları yaparken ne diyorum ben? Büyük A kullanıyorum. Ondan sonra küçük A kullanıyorum. bir kullanıyorum. Roma, Roma rakamıyla bir kullanıyorum gibi. Mesela bakın burada gördüğünüz gibi birinci, ikinci, birinci, ikinci, A maddesi, B maddesi, küçük A, küçük B şeklinde benim karşıma geliyor.
Devam ediyorum. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı göstermek için yine ben gün, ay, yılın aralarına noktayı koyuyorum. Mesela on beş nokta sıfır dokuz nokta bin dokuz yüz doksan altı, on sekiz nokta sıfır dokuz nokta bin dokuz yüz seksen dokuz gibi ne yaptım? üçüncü ayın otuzu iki bin yirmi yedi, dördüncü ayın biri iki bin yirmi gibi. Ha, bunların arasında hocam başka bir işaret kullanılır mı? Evet, kullanılır. Onu da ilerleyen sayfalarda ne yapacağım? Göreceğim. Karşıma gelecek. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılıyor. Saat on üç kırk beş T dediğimde ne yaptım? Ee, sayı e, saatimin arasında kullandım. on iki kırk beş şey on iki on beşte vapur kalkacak dediğim zaman ne yaptım? on ikiyi çeyrek geçe demek. on iki on beş derken arasında noktalama işareti e, noktamı kullanıyorum. Matematikte çarpma işareti olarak kullanılıyor. Bunu zaten biliyorum. iki çarpı altı on iki, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş, altı çarpı sekiz kırk sekiz şeklinde. beş ve beşten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere dört ve dörtten daha fazla olan rakamlı sayılar için de geçerlidir bu. Üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konulur. Nedir arkadaşlar? Bu birler, onlar, yüzler, binler, on binler gibi basamakları belirlemek için ya da okunuşu kolaylaştırmak için ben ne yapıyorum? Aralarında nokta koyuyorum. Sondan saymak üzere bir, iki, üç nokta, bir, iki, üç nokta. Bu benim okuyuşumu da kolaylaştırıyor. Mesela on beş bin sekiz yüz elli yedi, burada yedi milyon, on sekiz milyon dört yüz yirmi beş bin iki yüz elli dört şeklinde ne yaptım? Okumamı kolaylaştırdım. Arka arkaya sıralanan, virgüllerle veya çizgilerle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncusunda nokta kullanılıyor. Mesela bir, iki, üç, dört ve bir, iki, üç ve dördüncü paragrafları okudum. onuncu yani on çizgim on beşinci yüzyıllar arası diyorum. Evet, geldik virgüle. Virgülde birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklerin eş, sözcük, eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanılıyor. Hocam bu eş görevli kelime ve kelime grupları neler? İsimler olur, sıfatlar olur, zamirler olur. Ondan sonra cümlenin ögelerinde nesneler olur, özneler olur. Yani bunlar aynı görevde olan sözcükler veya söz grupları olacak. Mesela Ahmet, Büşra, Burak ve ben yarın okula gideceğiz dediğimde ne yaptı? İsimlerin arasında mı virgülüm kullanıldı?
Evet, isimlerin arasında virgülü kullandım. Evliya Çelebi, Avusturya, Hicaz, Sudan, Mısır gibi ülkeleri dolaşmıştır dediğimde yine ben isimlerimin arasında virgülümü kullandım. Evet, virgülü kullandım. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılıyor. Sıralı cümle nedir arkadaşlar? En az iki cümlenin, bakın en az iki yargının e, noktalama işaretleriyle birbirinden ayrıldığı cümlelerdir. Yani bu cümleler arasında bir anlam ilişkisi olacak, birbirinin devam cümlesi gibi olacak ve aralarında herhangi bir noktalama işareti olacak. O herhangi noktalama işaretlerinden bir tanesi de virgül arkadaşlar. Mesela baktığım zaman eve geldi ilk cümlem. Bak virgülümü koydum. Yemek yedi. Devam ediyorum. İkinci cümlem odasına gitti diyorum. Ne oldu gençler? Bak eve geldi ilk yargım devam ediyor. Devam alakalı bir cümle. Yemek yedi. İkinci odasına gitti. Aralarında ne oldu? Virgül kullanıldı. Adam ocağın karşısındaki boş yere oturdu. İlk cümlem ateşe doğru ellerini uzattı dediğimde bak adam ocağın karşısındaki boş yere oturdu ilk cümlem. Noktamı koydum. Devam cümlesi çünkü ateşe doğru ellerini uzattı. O zaman ben de, ben ne diyorum? Demek ki sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Cümle içinde ara sözlerin ve ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır. Ara söz veya ara cümle ne demek? Cümle içerisinde arkadaşlar herhangi bir ögenin ya da herhangi bir kavramın açıklaması, bana açıklamasını verecek. Ha, bu ara söz veya ara cümleleri cümleden çıkardığımda, ona da dikkat edeceğim. Cümleden çıkardığımda cümlenin anlamında herhangi bir bozukluk olmaz. Mesela bak, dün eski komşumuza, Ali amcalara uğramıştım dediğimde bak iki virgül arasında başında ve sonunda kullanılacak. Ali amcalara benim ne oldu? Ara sözüm oldu. Dün eski komşumuzanın açıklaması oldu. Ne yaptım? Ben Ali amcalara çıkardığımda dün eski komşumuza uğramıştım. Cümlenin anlamında herhangi bir bozulma var mı? Hayır, yok. Diğer cümleme baktığımda yaz tatilinde memlekete Trabzon'a gideceğiz dediğimde bak memleketin açıklaması şeklinde şeklinde midir? Evet, Trabzon'a diyor değil mi? Ne yaptım? Ben Trabzon'u çıkardığımda Yaz tatilinde memlekete gideceğiz. Cümlenin herhangi bir cümlenin anlamında herhangi bir bozulma yok. O zaman demek ki bu benim ara sözümdür. Ara cümle nasıl benim karşıma gelir? Herhangi bir fikir verme, kendi düşüncesini söyleme gibi. İşte yarın pikniğe gideceğiz. Ayşelere de virgül, geleceğini zannetmiyorum ama virgülü kapattım. E, haber verelim dediğimde ne yaptım? Kendi düşüncemi söylemiş oldum. Ne yaptım? Cümleden çıkardığımda cümlenin anlamında da, da herhangi bir bozulma olmaz. Ama hocam ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda farklı bir noktalama işareti daha kullanılıyor muydu? Evet, kullanılıyordu. İlerleyen sayfalarda yine göreceğim. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına, arasında kullanılır. Ancak ikilemeler arasına virgül konulmaz. Ben biliyorum zaten ikilemeler arasında virgülün kullanılmadığını ama tekrarlanan sözcüklerin arasında virgül kullanılır. Akşam virgül, yine akşam, yine akşam dediğim zaman ne yaptım? Bu bir ikileme değildir. Tekrarlanan kelimedir. Anlama güç kazandırmak için aralarında virgül mü var? Evet. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam, yine bir Ahmet Haşim'in şiirinden alınmış bir yer. Ne yaptı? Tekrarlanan kelimelerin arasında virgül mü kullanıldı? Evet, virgül kullanıldı. Bak dediğim gibi ikilemeler arasında herhangi bir virgülü geçin arkadaşlar, herhangi bir noktalama işareti kullanılmaz. Tüm gerçekleri açık açık anlattı dediğimde burada ne yaptım? İkileme oluşturmuş oldum. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra kullanılır. Ben şunu diyordum, tırnak içine alınan cümleler, cümleyi yazdığımda tırnağı açtım, cümleyi söyledim, uygun noktalama işaretini koydum, tırnağımı kapattım, dedi, demiştir şeklinde tamamlıyordum. Ama eğer ki benim cümlem tırnak içerisinde değilse, aktarma cümlesi hangi cümleyse o cümleyi söyleyip yazıp virgülü koyup dedi, demiştir diyorum. Minareyi çalan kılıfını hazırlar, virgül diyordu. Ya da artık kimseyi sevmeyeceğim. Bitti aktarma cümlem, virgül dedi diyorum. Konuşma çizgisinden önce kullanılır. Anneannem bahçe kapısını açtı. Dedeme virgül, konuşma çizgim geliyor. Bugün misafirler gelecek. Unutma, erken gel. Bitti. Bak ne, ne oldu? Konuşmadan önce kime söyleyecekse ismini veriyor ve virgülünü koyuyor. Unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim.
Cümlede anlam karışıklığını önlemek için kullanılıyor. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi dediğimde arkadaşlar biliyorsunuz ki virgül, ben eğer ki bir virgülle karşılaşmışsam cümle içerisinde yarım nefes alıyordum değil mi? Bu da cümlemin daha net bir şekilde ortaya çıkmasını sağlıyordu. Ben virgülümü kaldırdığımda bak bu gece eğlenceleri bu sefer eğlence gece olmuş oluyor. Ama virgülü koyduğumda bu gece, yani yaşadıkları bugün, bugünün gecesi eğlence yapmışlar ve içlerine sinmemiş. Yani tatmin olmamışlar. Ya da genç doktora babasının durumunu sordu. Virgülü kaldırdığımda arkadaşlar genç doktor bu sefer doktor genç olmuş oluyor. Ne yapıyor? E, tek bir kişiden bahsetmiş oluyor. Ama ben virgülü koyduğumda genç, yani genç olan bir kişi var, bir de doktor var anlamı çıkıyor. Genç olan kişi doktora babasının durumunu sordu şeklinde karşıma geliyor. Noktalama işaretlerinde de bu soru gelir. İlerleyen sınıflarda anlatım bozukluğu konusu karşıma gelecek. Anlatım bozukluğunda da benim karşıma gelir. Hitaplardan sonra kullanılır. Sevgili babacığım virgül, sayın başkan virgül, değerli arkadaşlar virgül. Ne yaptım? Hitap olarak kullandığım kelimelerden sonra virgülümü koyuyorum. Yazışmalarda başvurulan makamın isminden sonra kullanıyorum. <coughs> Özel Işın Yaman Ortaokulu Müdürlüğü'ne virgül deyip devam edebiliyorum. Kesirli sayıların yazılışında tam sayıdan sonra kullanılır. Matematiği de kapsayan bir madde. kırk beş tam onda beş. Mesela kırk beş tam dediğimde virgül onda beş ya da sıfır tam yüzde on beş dediğimde sıfırdan sonra virgülü koyuyorum. Hemen bir notum var. Notuma bir bakalım. Metin içinde bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz. Ben o zaman şunu öğrenmiş oldum. İkilemelerin arasında herhangi bir noktalama işaretim yok, virgülüm yok ve bağlaçlardan önce ve sonra da ben ne yapıyorum? Virgülü kullanamıyorum. Bağlacın olduğu yerde virgül olmaz. Ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin. Ne oldu? Tekrarlı bir bağlacım var ya ya. E, ne yaptım ben? E, hiçbir şekilde noktalama işareti getiremem diyorum.
Evet arkadaşlar, geldim ben noktalı virgüle. Noktalı virgülle iki nokta birbirine oldukça karıştırılan noktalama işaretlerinden iki tanesi. Ben maddelerine dikkat etmem gerekiyor. Dikkatli bir şekilde ne yapmam? Okuyup anlamam gerekiyor. Ne demiş? Metin içi, içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Hocam burada tür ve takım derken neyi kastediyorsunuz? Mesela bak bir cümleye bakalım. Erkek çocuklara Ahmet, Mehmet, Ali, kız çocuklara ise İnci, Zeynep, Melike isimleri, adları verilir. Burada arkadaşlar cinsiyet farkı mı var? Bir erkekten bahsetmiş, sonra kıza geçmiş, ne yapmış? Arasına noktalı virgül getirmiş. İşte tür değişti. Mesela arkadaşlar patlıcan, ıspanak, brokoli ne? Benim sebze türünde e, yiyeceklerimdir. Noktalı virgül demiş. Portakal, çilek, muz. Bunları da virgüllerle ayırmış. Mesela akşam yemeğinde yemeklerden karnıyarık, pilav, noktalı virgül, tatlılardan baklava, şekerpare yedik dediğimde ne yaptım? Yine noktalı virgülü kullandım. Yemek kısmı vardı benim elimde. Bir de tatlı kısmı vardı. İkisinin arasında ben noktalı virgülü kullanmış oldum. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu tür ve takımları unutmuyorsunuz kesinlikle. Cinsiyet olur, ondan sonra işte sebze meyve olur, yemek tatlı olur. Farklı farklı bana türden bahsetmesi gerekecek. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Burada da ögelerim arasında virgül var. Ama arkadaşlar o virgülün bittiği yerde, yani virgülden sonra gelen cümlenin bittiği yerde ayrı bir türe geçiyorsam ben yine noktalı virgül kullanıyorum. Bak, at ölür, ben hayvanla başladım değil mi? Hayvanla başladım. At ölür, meydan kalır. At ölünce meydan kalıyor. Ne? Virgül kullandığımda sıralı cümlelerinde birbirinin devam cümlesi. Anlamca alakalı, ilişkili cümle olması gerekiyordu. At ölür, virgül meydan kalır. At ölünce meydan kalıyormuş. Kaldım. Bak noktalı virgül koymuş. Neden? Çünkü yiğit ölür diyor. Yani insana geçiyor. Hayvandan insana geçiyor. Yiğit ölür, virgül şan kalır. Yiğit ölünce de şan kalıyormuş diyorum. Bak burada da yine ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümlelerin birbirinden ayırmak için kullanılıyor. Ama bu sıralı cümlelerde de tür ve takımlar değişiyor dikkat ederseniz. Mesela kel ölür, kel ölüyor saçı olmayan kişi, sırma saçlı oluyor.
Devam. Sonra noktalı virgül, bak köre geçmiş artık. Kör ölür, badem gözlü olur diyor. Ne yaptı? Yine ögeleri arasında anlam ilişkisi var. Virgüllerle ayırdım ama tür ve takımı noktalı virgülle ayırdım diyorum. Şimdi e, arkadaşlar kendinden önceki cümleyle ilgi kuran ama fakat lakin ancak çünkü öyleyse gibi cümle başı bağlaçlarından önce kullanılıyor. Bak artık rahat uyuyabilirim. Noktalı virgül çünkü ödevlerimi bitirdim. Bak bağlaçtan ne yaptı? Önce. Size gelmek istiyorum. Noktalı virgül fakat annem izin vermiyor diyorum arkadaşlar bu maddede.